Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 2. sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir merakla beklenen Kudüs Kralı Amalrik'in kimin canlandıracağı netlik kazandı. Detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. TRT1'in iddialı dizisi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yeni sezona iddialı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Hem zengin oyuncu kadrosuyla hem de her bölümüyle adından söz ettiren diziye yeni sezonda sürpriz bir isim daha katıldı. Diziye usta oyuncu Devrim Evin dahil oldu. Yeni sezon çekimlerine başlanan dizi şimdiden merak uyandırdı. Usta oyuncu Devrim Evin yeni sezonda Kral Amalrik rolü ile izleyici karşısına çıkacak. Kral Amalrik'in ise dizide dengeleri değiştirebilecek bir rolde olacağı söylenmekte. Aynı zamanda başarılı ve genç oyuncu Ozan Dolunay da yeni sezonda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde rol alacak isimler arasında. Dizinin yapımcısı Emre Konuk ise yeni sezon için Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimizin hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Güçlü hikayesi ve oyuncu kadromuza eklenen yeni isimlerle beklentinize değecek bir sezon gelmekte olduğunu belirtti. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.